Eskişehir İl Teşkilatımızın hizmet binasının açılış törenine hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'imizde tüm vatandaşlarımıza ayrıcalıksız hizmet edeceğimiz, vatandaşlarımızın başı sıkıştığında gelebileceği, sorunlarımızı çözüme kavuşturacağımız, herkesin derdini dinleyeceğimiz, Eskişehir'imize hizmet edecek, Eskişehirlilerin buluşma noktası olacak İl Başkanlığımızın açılış töreni vesilesiyle birlikteyiz. Yenilik Partisi yirmi Temmuz iki bin yirmide Öztürk Yılmaz liderliğinde kurulmuştur. Türkiye'ye yenilik gelecek diyerek çıktığımız bu yolda elli bir ilde teşkilatlanmamızı tamamlayarak on üç Kasım iki bin yirmi ikide olağanüstü kurultayımızı gerçekleştirdik. Bunun sonucunda seçime girme yeterliliğine sahip olarak hedefimize bir adım daha yaklaştık. Biz bu ülkeyi ağır koşullara mahkum eden iktidar ve onu koltuk değnekliği göreviyle on sekiz yıl ayakta tutan muhalefetin artık ülkemizin sorunlarına çözüm olacağına inanmıyoruz. Bu yüzden partimiz yeni bir uyanışın, dirilişin, atılımın ve toparlanmanın adresi olacaktır. Amacımız on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı olan Sayın Öztürk Yılmaz ile iktidar olmak ve tek adam yönetimiyle onun yarattığı tahribata son vermektir. Hedefimiz bin dokuz yüz otuz sekizde kesintiye uğrayan Yüce Atatürk'ün başlattığı modern ve güçlü bir toplum ile güçlü bir milli devlet yapılanmasına vücut vermektir. Bu düzen adaletsizdir ve baştan aşağı değiştirilecektir. Konuşmamı bitirmeden önce yedi Aralık günü Sayın Genel Başkanımız Öztürk Yılmaz'a haince, öldürme amaçlı yapılmış olan bıçaklı saldırıyı şiddetle kınıyorum. Ülkemizde bir siyasi partinin genel başkanına, bir milletvekiline defalarca talep edilmiş olmasına rağmen koruma verilmemiş olması yapılan bu saldırının önünü açmıştır. Bu bir kasıttır, cinayettir, kasten adam öldürmeye teşebbüstür. Niyet apaçık bellidir. Er ya da geç sebep olanlar, üstünü örtmeye çalışanlar yüce adalet önünde cezasını çekecektir. Genel Başkanımıza tüm Eskişehir Teşkilatı olarak geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Hepinize tekrar teşekkür ederim. Ee, bir de Seyit Gazi İlçe Başkanımızın e, düzenlediği Seyit Gazi'den gelen Zeybek ekibimize çok teşekkür ediyorum. Genel Başkanımız Sayın Öztürk Yılmaz'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. İl Başkanımız şöyle buyursun. İl Başkanımız gelsin. İl Başkanımız gelsin arkadaşlar. Serkan Bey gelsin. Eskişehir ekibi gelsin. Evet. Serkan Bey. Es- Eskişehir ekibi, evet. Arkadaşlar böyle duyabiliyorsunuz değil mi? Mikrofon kullanmama gerek var mı? Yok. Efendim?
Tamam, ben tutarım.
Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Eskişehir İl Başkanlığı binamız Eskişehir'imize hayırlı uğurlu olsun.
Gerçekten Eskişehir'de herkesin uğrak noktası olması gerekir. Herkesin hizmet açısından ne yapacağımızı duyması gereken bir yer olacaktır. Ben bu açıdan bu binamızın, en azından ofisimizin hizmete açılmasından büyük bir memnuniyet duyuyorum. Büyük bir gurur duyuyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, e, buraya gelirken seste bir sorun var mı? Yok değil mi? Yok değil mi bir ses? Evet. Şimdi değerli arkadaşlar, şunu açıkça söyleyeyim. Bizim Yenilik Partisi'nin hayata girmesiyle, siyasi hayata girmesiyle bu sonra olaylar değişti. Ben Türkiye'de olup bitene itiraz eden bir insanım. Biat eden değil, itiraz eden bir insanım. İtiraz ediyorum çünkü olup bitenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Ve mücadele vermeye çalışıyorum. Türkiye'de bu baskı rejiminin, bu insanları aşağılayan tek adam yönetiminin Türkiye'de çok büyük tahribat yarattığını görüyorum. Ve bundan bir an önce Türkiye'yi kurtarmak istiyorum. Benim siyaseten olmamın yegane gayesi budur. Bu rejimi yıkmak, yerine adil bir düzen kurmak, üretken bir düzen kurmak, özgür bir düzen kurmak. Bu rejimin adını koyalım Recep Tayyip Erdoğan Cumhuriyeti. Biz ise bunu yıkmak, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmak istiyoruz tekrardan. Biz Türkiye Cumhuriyeti istiyoruz. Biz bir şahsın rejimini istemiyoruz. Buna bizim bütün mücadelemiz de bunun için veriliyor. İkinci konu, Türkiye'de millet aç, işsiz, yoksul, herkes bitmiş durumda. Kredi kartı borçları, bankalara olan borçlar, geçinemiyor, işsizlik had safhada. Alım gücü düşmüş ve millet adeta esir haline getirilmiş. Yani millet bugün tek adam diktatörlüğünün esaretini yaşıyor. Ve onun şakşakçıları var. Ona alkış tutanlar var. Ne yaparsa yapsın oh iyi oldu diyenler var. Bir de buna itiraz edenler var. Biz itiraz edenlerdeniz. Biz hiçbir zaman adalet duygusunu kaybetmiş insanlar değiliz. Şimdi bakınız, üç tane konu söyleyeceğim. Bir, dünyanın hiçbir yerinde böyle bir seçim ortamı olamaz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir muhalefet olamaz. Böyle iktidar hiç olamaz. Bakın buraya demin geldik. Ben saldırıya uğramış bir kişiyim. Yani boynum kesilerek öldürülmek istendi. Ama gelirken eskort var mıydı? Verildi mi eskort?
Lütfen görevlilere soruyorum. Eskort verildi mi? Ya lütfen kimse görevlisi söylesin. Verildi mi eskort? Yok bakınız. Peki siz ki bizim bu vergilerimizi kimin için kullanıyorsunuz? Yani benim otobüsüm geliyor. Otobüsüm geliyor. Seçim otobüsüm, bir tane eskort verilmiyor. Bakınız. Doğru dürüst koruma sağlanmıyor. Ve bu şartlarda bizim seçime girip yarış yapmamız bekleniyor. Korkutuluyoruz. Mafya grupları, terör grupları, bütün her şeyin uzantıları birilerinin eli altında. Bize parmak sallıyorlar. Diyorlar ki ileri giderseniz bak böyle yaparız. İleri gitmeyin. Ama şunu söyleyeyim. Böyle yönetim olmaz. Bir zamanlar Esad meşruiyetini kaybetmiştir diyordu Erdoğan. Şimdi kendisi halk nezdinde meşruiyetini tamamen kaybetmiştir. Artık Erdoğan'ın hiçbir meşruiyeti kalmamıştır. Ve bizimle olan arasındaki bu kin davasının köküne inelim. Erdoğan gücü bırakmak istemiyor. Hiçbir şekilde bırakmak istemiyor. Koltuğa yapışmış kalkmıyor. Normalde ikinci, üçüncü sınıf ülkelerdeki diktatörlerden hiçbir farkı kalmamış. Herkesi tehdit ediyor. Meclisinde milletleri yumruklattırıyor. İnsanları yumruklatıyor. Ve sonra çıkıyor. Demokrasi var diyor. Seçim var diyor. Yayın var diyor. Basın var diyor. Özgürlük var diyor. Varoğlu var diyor. Ya bir kere sizin özgürlük anlayışınız size şakşak tutanların özgürlük anlayışı. Bize uymuyor be kardeşim. Böyle bir özgürlük anlayışını biz kabul etmiyoruz. İki, millet şu anda tamamen sindirilmiş durumda. Tamamen korkutulmuş durumda. Özellikle korku yaratılmak isteniyor. Korku yaratılmak isteniyor bu dönemde. Seçime giderken herkes korkacak. Kimse bir şey yapamayacak. Kılını kıpırdatamayacak. Erdoğan meydanlarda at koşturacak ve seçimi alacak. Ondan sonra da hiçbir şey yok diyecek. Buna biz yirmi yıl şahit olduk mu? Buna artık izin vermememiz gerekiyor. Benim diğer siyasi partilerden farkım şu. Ben olayı görüyorum kardeşim. Görüyorum. Türkiye'de neyin oynanmak istendiğini, neyin aslında hedeflendiğini görüyorum. Ben bunun farkındayım. Şey nerede? Ee, Nursel Hanım. Şöyle. Gelsin müsaade. Evet. Ben bunu görüyorum. Arkadaşlar, Türkiye'de aslında siyaset tamamen bir kişinin kontrolü altına geçmiştir. Ve o kişi Türkiye'de baskı rejimi uygulamaktadır. Tamamen diktatörlük yapmaktadır. İnsanları sindirmekte, korkutmakta, korku iklimiyle Türkiye'yi yönetmek istemektedir. Önceden güzel şiirler okurdu Erdoğan. Çıkıp güzel güzel laflar ederdi. Şimdi ise millete parmak sallıyor. Herkese parmak sallıyor.
Uymayan adama hizaya getirin demek istiyor. Benim boynumun kesilerek öldürülmem halinde ne diyeceklerdi? Bak Erdoğan'a karşı geldi, bak cinayet işledik. Sakın ha bir daha sesinizi çıkarmayın diyeceklerdi. Bunu diyeceklerdi. Ben bugün bacağımda yirminin üzerinde dikişle geldim buraya. Özellikle geldim. Bıkmıyoruz, korkmuyoruz, yılmıyoruz. Kimseden korkumuz yok. Kimseye eyvallahımız yok. Erkek olan, yine söylüyorum, Eskişehir'de erkekseniz karşıma gelin. Erkekseniz.
Yaşa başkanım!
Bana terör gruplarını, mafya çetelerini göndermeyin. Onları ben biliyorum. Onları, onları var ya, onlara analarından emdiklerini burunlarından getireceğiz. Onların hepsinin yeri hapishane olacak. Bakın biz, ben, siz beni destekleyin. Ben bu olayların nereye gideceğini biliyorum. Ne olacağını biliyorum. Siz bana desteği verdiğiniz gün bunların hepsi kaçacak. Alayı kaçacak.
Yaşa başkanım!
Hepsi gelecek.
Yanmayız.
Medya, medyayı susturuyor ya. Benden para alıyor. Benden para aldığıyla medyayı susturmak istiyor. Zavallı gazeteciler, bakın ben ne diyeyim size. Herkes işini, işini gücünü yapıyor. Ekmek parası. Yukarıdan talimat gidiyor. Emir gidiyor. Bak yayınlarsan şunu yaparız, bunu yaparız. Bakınız dünyada o eşi benzeri olmayan bir şey var arkadaşlar. Bir siyasi parti başkanına, Cumhurbaşkanlığını açıklamış bir siyasi parti başkanına ofisinde cinayet girişimi oluyor. Bir gün gündemde tutmuyorlar. Niye? Talimat gidiyor. İndireceksiniz onları ekranlarınızdan diyor. Yayınlardan çekeceksiniz. Peki ne yapmak istiyorlar? İstiyorlar ki yaptıkları yanlarına kar kalsın. Ya bak ben yine söylüyorum. Ya siz namertsiniz ya. Siz mert değilsiniz. Sizden mert çıkmaz. Ben Serhat'ın çocuğuyum. Ta Türkiye'nin en ücra köşesinden, Kafkaslardan geliyorum. Senin mafyanı da, çetelerini de, senin bütün alt taşeronlarını da yerin dibine çakarım. Erdoğan şunu bilsin. Bu hesaplaşma burada bitmeyecek bakınız. Sen beni öldürene kadar ben bu hesaplaşmayı devam edeceğim. Seninle, seninle asla, asla hiçbir şekilde bir uzlaşmaya girmeyeceğim. Asla. Çünkü sen yanlış adamsın. Sen yanlışsın. Sen içeriye yarım milyon insanı içeriye attın. Milleti on sekiz on dokuz milyon insanı açlık sınırının altında bıraktın, sosyal yardıma bırak, mecbur ettin ve A K P'nin il ve ilçe başkanlarının emrine bıraktın. Yanlış adamsın sen.
Üç, toplum borçlu. Herkesi borçlu yaptı. Bakın herkes borçlu. Ekonomi batık. Niye? Çünkü kendisini batıktan bir zafer çıkarmak istiyor. Geçen birisi geldi bana diyor ki polislerde, bak diyor size ka- sizi katletmek isteyen adamı diyor biz bir, bir saatte yakaladık. Vay helal olsun ya. Ya niye önlemediniz madem öyle? Taksim'de bomba patladığında niye önlemediniz? Niye önlemediniz? Bu insanlar niye katlediliyor? Çünkü Türkiye'de normal devletin çivisi çıkmış. Devletin çivisi çıkmış. Devlet, halk sahipsiz. Herkes korkuyor. Korkuyu yenmedikçe hiç kimse bir şey yapamaz. Korkuyu yenmek lazım. Yenmek lazım.
Olacak, olacak.
Erdoğan'ı alkışlarsanız tabii ki korkmazsınız. Adaletin yanında yer alırsanız işte korkuyorsunuz.
Aynen.
Şakşakçılık yaparsanız korkmazsınız. Bizim şundan çok güçlü olmamız lazım arkadaşlar. Açık açık söylüyorum. Evet. Neyse o. Cana can, başa baş, dişe diş bir mücadele başladı.
Bravo.
Benim korkum yok. Hiç kimseden korkum yok. Allah'tan başka kimseye de eğilmiyorum. Senin taşeronların var. Senin neyin varsa var. Evet ben sana direniyorum. Direniyorum sana.
Helal olsun başkanım.
Bizi susturmak, sindirmek, korkutmak ve bize bir şekilde hesap sormak istiyorlar. Ben buna karşı geliyorum arkadaşlar. Şimdi muhalefete benim üç önerim var. Bir, bakın gelen hiçbir yasa, hiçbir yasaya bir şey yapamıyorsunuz. Kabul edenler, etmeyenler diyor, yasalar geçiyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ve başınızı yardırdınız. Gözünüzü kaybedeceksiniz. Sopalanıyorsunuz. Aşağılanıyorsunuz. O meclisin hiçbir yetkisi yok. Denetim yapamıyorsunuz. Cumhurbaşkanının olması gereken yerde, hesap vermesi gereken yerde bizim seçmediğimiz birisi gelmiş, orada duruyor. Kimdir bu? Cumhurbaşkanı yardımcısı. Siz Cumhurbaşkanı yardımcısını seçtiniz mi?
Hayır.
Hiç kimse bilmiyor. Biz bilmiyoruz. Dolayısıyla da ne yapacağız? Biz bu mecliste durmayacağız arkadaşlar. Bize halk seçti, siz seçtiniz. Dolayısıyla ben o mecliste durarak Erdoğan'a meşruiyet kazandırıyorum. Ben o, o meclisten çekilmem ve size halka gitmem lazım. Eğer değişimi istiyorsanız, düzenden yanaysanız, düzenin devam etmesini istiyorsanız o zaman diyecek hiçbir şeyim yok. Birincisi meclisten milletvekillerinin ve muhalefetin kesinlikle çekilmesi lazım. Ya bir ders vermemiz lazım. Bir ders vermemiz lazım.
İki, bir güvenlik toplantısı yapmamız lazım. Bu nedir arkadaş? Böyle bir ortamda siyaset yapılabilir mi? Böyle bir ortamda siyaset olabilir mi? Ben, bana koruma vermiyor. Bana güvenlik vermiyor. Kendisi beş yüz tane korumayla geziyor. Hayatımda görmediğim kadar lüks araçlarla geziyor. Helikopterle geziyor. Heronlarla geziyor. Meronlarla geziyor. Bütün bacalar, etraf dolu polis taşıyor. Bize gelince bir şey vermiyor. Peki kardeşim, bunun, so- bunun sorumlusu kimdir? Bunun sorumlusu Erdoğan'dır. Bunun sorumlusu odur. Bütün bu olup bitenin sorumlusu odur. İkincisi, bütün muhalefetle bir güvenlik zirvesi yapmamız lazım. Kardeşim biz bu seçimde bu adam bizi çetelerin ortasına atıyor. Mafya gruplarının ortasına atıyor. Bu adam bizi terör gruplarının ortasına atıyor. Biz buna karşı mı çıkacağız? Bunu sessiz mi kalacağız? Bunu bir kere belirlememiz lazım. Üç. Üçüncüsü daha önemli. Ben pazartesi günü bu süreci başlatmak için bütün siyasi parti başkanlarına bir mektup göndereceğim. Ama beni arayanlara göndereceğim. Bakın bugün kaçıncı gün? Yedisinde oldu. Bugün kaç ayın?
On dört.
He?
On dört.
Sekizinci gün daha henüz bir kınama yok arkadaşlar. Tek satırlık bir kınama yapmadılar. Bir açıklama yok. Ya bir ülkede en ufak bir şey olsa bir tane A K P'liye şöyle arkadan gitseniz, balon patlatsanız, adamın dengesini değiştirseniz çıkarlardı. Herkes kınama yapardı. A'dan Z'ye herkes kınama yapardı. Yahu sekiz gün geçti be kardeşim ya. Bir kınama yok. Bir açıklama yok. Bilakis bazı milletvekilleri, şu anda aktif olan milletvekilleri ve bir önceki milletvekilleriyle trolleri oh oldu, daha büyüğü olmalıydı. Sen aslında daha da iyi, iyi yaptılar. Al sana daha ölmeliydin falan. Bana tehditler savuruyorlar. Siz bu ülkede, böyle bir ülkede yaşamayı kabul ediyor musunuz?
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar o zaman çalışmamız lazım. Bakın il başkanımız, biz burada da bu ofisi açtık. Bu ofisin şenlenmesi lazım. Korkuya teslim olmayın. Kimsenin korkusuna teslim olmayın. Kimse bizi susturamaz. Kimse bize hak, hukuk tarif edemez. Çünkü biz bunları zaten biliyoruz. Biz devletimizi seviyoruz, ülkemizi seviyoruz. Ülkede kaos çıkaranlara karşı bir şey söyleyin. Kaosu önleyenlere değil, kaosu çıkaranlara karşı bir şey söyleyin. Çünkü kaos çıkıyor Türkiye'de. Türkiye'de şu anda da olan kaostur.
Bütün basına teşekkür ediyorum. Gelmiş basın mensupları. Teşekkür ediyorum. Üç tane şeyimizi açık açık söyleyelim. Bir, kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar A'dan Z'ye bir değişim olmalı Türkiye'de. A'dan Z'ye bir yenilik olmalı. Yeni bir dönem mutlaka açılmalı. Biz artık Esad nasıl ki meşruiyetini kaybettiğinde Erdoğan Esad meşruiyetini kaybetti diyordu ve millet onu alkışlıyordu. Şimdi ben diyorum Öztürk Yılmaz olarak Erdoğan halk nezdindeki meşruiyetini kaybetmiştir. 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 İki, Erdoğan nasıl ki diyordu ki Sisi, katil Sisi, işte muhaliflerini sistire, sindiren, muhaliflerine karşı baskı uygulayan, onları tehdit eden, onları öldüren, içeri atan diye konuşuyordu ve millet alkışlıyordu. Şimdi aynı Sisi'nin pozisyonuna düşmüştür. O da Türkiye'de muhalifleri sindiriyor. O da Türkiye'de muhalifleri korkutuyor. O da Türkiye'de muhaliflerin maruz kaldığı saldırılara karşı tek kelime etmiyor. Tek kelime etmiyor. Şunu, son olarak şunu söylüyorum. Bu dönem bitecek. Bizim kardeşlik hukukumuzu hiçbir şey bozamaz. Türkiye'de yanlış olan rejimdir. Rejimi düzelteceğiz. Çünkü rejim, Atatürk'ün getirmiş olduğu rejimi Recep Tayyip Erdoğan yıktı. Kendine uygun bir rejim oluşturdu. Kendine uygun bir parlamento oluşturdu. Kendine uygun bir sistem oluşturdu. Bize, bizim görevimiz ise o sistemi yıkmak, yeniden Cumhuriyeti ihya etmektir. İhya etmek. Altılı masaya da bir çağrım var. Bakın ne kadar oldu? Herhalde bir, bir yıl oldu değil mi? O ona gidiyor, bu buna <laughs> gidiyor, o ona gidiyor, bu buna gidiyor. Yoruldular. Arkadaşlar, siz şu anda boş bir hedef için uğraşıyorsunuz. Gelin beni dinleyin. Ve pazartesi size göndereceğim, diğer parlamento dışındaki bu gruplara da göndereceğim mektuba, çağrıya kulak verin. Bakın, olayları yaşayan bir insanım ben. Benim bu yeni ilk defa bedel ödemedim ki, ben muhalefet yapmayı kanımla ödüyorum. Kanımla, canımla ödüyorum. Musul'da da aynı şekilde ödedim. Bu benim kaçıncı mağduriyetim? Musul'da mağdur oldum. Geldim C H P'den ihraç oldum, mağdur oldum. Bu defa öldürülmek istendim, mağdur oldum. Ama bu can bu bedenden çıkmayınca huy da çıkmıyor.
Mücadele, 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 mücadele. Çünkü biz yarın Allah huzuruna çıktığımız anda bu yanlış insanlara karşı iki kelime söyleyemediğimiz için biz cezalanacağız. Bunlara iki kelime söylememiz lazım. Ve kesinlikle iki bin yirmi üçten iki bin yirmi üçte Recep Tayyip Erdoğan'ı emekliye ayırmak ve göndermek lazım. Artık göndermek lazım. Altılı Masa'nın bu çağrıma kulak vermesi gerekiyor. Ve benim saldırımda kullanılan mafya gruplarına da söylüyorum bakın. Yarın iş dönecek, saklanacağınız delik bulamayacaksınız. Siz alçaksınız, siz namussuzsunuz, siz şerefsizsiniz, siz taşeronsunuz, siz, siz aslında beş paralık şerefsizlersiniz. Beş paralıksınız.
Evet, doğru söylüyorsun. Helal olsun başkanım. Helal olsun.
Yarın Erdoğan iktidardan düştüğü zaman siz ortada kalacaksınız. Siz bizim köpekliğimizi ve itliğimizi yapmak isteyeceksiniz. Siz busunuz, busunuz. Hepinize saygılar sunuyorum. Daha fazla uzatmayacağım. Bütün Türkiye'den arayan, soran dostlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Türkiye'de Türk milletinin vicdanı hiçbir zaman, hiçbir zaman köreltilemez. Duyguları hiçbir zaman önlenemez. Biz büyük bir milletiz. Biz seksen üç milyon büyük bir milletiz. Bugün başımızdaki bu beladan kurtulmamız gerekiyor. Sadece hedefimiz bu olsun. Bu beladan kurtulmamız lazım. Yolda gelirken birisi bana mesaj atmış. Diyor ki iki bin iki yılında asgari ücret dolar cinsinden üç yüz altmış dolardı. Şu anda yirmi yıl geçmiş iki yüz doksan beş dolara düşmüşüz. Yani şurada Eskişehir'de istediğiniz yere gidin, istediğiniz esnafa gidin, herhangi bir kişiyle konuşun. Ya borçlu, ya işsiz, ya aç, ya da sefalet durumundadır. Buna, buna layık değilsiniz. Türk milleti buna layık değil. Biz yer kürenin aslan bir milletiyiz. Biz dört kıtaya adalet dağıtmışız. Her tarafımız özgürlüğümüzle geçmiş. Adaletimiz de geçmiş. Hiçbir zaman baskıya, zulme boyun eğmemişiz. Bizi esir almak isteyenlere karşı olmuş bütün mücadelemiz. Bizi ezenlere hiçbir zaman biat etmemişiz. Hep onlara itiraz etmişiz. Bizim kurtarıcımız Anadolu'da yedi düvele karşı savaşmış. Biz de diktatöryeye karşı savaşacağız ve yıkacağız onu.
Bravo.
Hepinize saygılar sunuyorum. Evet, açalım.
Açılış.